Greeg Braden, Tanrı'nın Şifresi üçüncü Bölüm. Yaratılışın içindeki yerimizi aramak. yirmi sekiz Nisan iki bin bir'de kozmozdaki yerimizi anlamak için yapılan araştırmada bir kilometre taşı gösterişli küçük bir laf olarak gelip gitti. Akşam haberlerinde kısa bir değinme dışında o günün erken saatlerinde meydana gelmiş olan olay çoğunluk tarafından fark edilmedi bile. Pasifik gündüz saatiyle on yirmi yedide Madrid, İspanya'da duyarlı bir radyo teleskobu çalıştıran bilim adamları, Güneş sistemimizi terk etmesi için tarihteki ilk insan yapımı nesneden bir sinyal almıştı. Ağustos iki binden beri gemi ile olan bağlantı kesikti ve Ulusal Havacılık ve Uzay İdaresi bilim adamları onunla bağlantı başlatmak için bir gün önce yapmış oldukları çalışmada geniş uzay boşluğuna bir sinyal göndermişlerdi. Işık hızıyla hareket eden bu sinyal Madrid teleskobu tarafından geri döndürülmüş ve yakalanmıştı. Sinyalle birlikte yaklaşık otuz yıl önce dünyadan fırlatılan bir insansız uzay aracı olan Pioneer on'un varlığına yeni bir inanç da gelmişti. iki Mart bin dokuz yüz yetmiş ikide Pioneer on muhtemelen bir süre sonra Güneş sisteminin sınırlarına ve daha ötesine ulaşacak benzeri görülmemiş yolculuğuna başladı. Pioneer'ın işi yolculuğu sırasında bilgi yollamak ve bilim adamlarına manyetik alanlar, yer çekimi ve yakın komşu gezegenlerin hava şartları ile ilgili yeni görüşler kazandırmaktı. Tek gidişli yolculuğu sırasında geminin belli bir yerde zeki bir yaşam ile karşılaşabileceğini varsayarak Pioneer'ın bizim yıldızlar arası yolculuk yapan ilk arama kartımız yerleştirildi. Doktor Carl Sagan ve Doktor Frank Drake tarafından tasarlanan dokuza altı inç boyutlarındaki altın plaka onu yapanlar ve başladığı yer hakkındaki temel bilgileri içeriyordu ve küçük geminin üzerine iliştirilmişti. Plakanın yüzeyine dikkatlice bir diyagram oyulmuştu. Bu diyagram Pioneer'ın Güneş'ten üçüncü uzaklıktaki gezegenden geldiğini ve galaksinin merkezi ile olan bağlantısını gösteriyordu. Bilgiye ek olarak bir kadın ve bir erkeğin tasviri, Pioneer uzay aracının bir silüeti ve kainattaki en bol element olan hidrojeni tanıdığımızı gösteren kimyasal semboller gösterilmekteydi.
iki bin bir yılının o günü yeryüzüne dönen sinyal yirmi iki saat önce Pioneer on yaklaşık on bir ışık yılı uzaklıktaydı. Dolayısıyla sinyali yollamak on bir saat ve sinyalin geri dönmesi bir diğer on bir saat sürmüştü. Yaymış olduğun aynı sinyaldi. yirmi dokuz yıl boyunca uzay çöplüklerinden, radyasyon fırtınalarından kaçarak ve dipsiz uzayın sıfırın altındaki dondurucu soğuğuna dayanarak Pioneer hayatta kalmayı başarmıştı ve cihazları hala çalışıyordu. Her ne kadar uzay aracının görevi gelecekteki yüz, gelecekte yüzlerce yıl daha sürebilecek olsa da dolaşmış olduğu uzaklıklar yavaş yavaş böylesi bir bağlantıyı imkansızlaştıracaktı. Ziyareti boyunca bazı noktalarda Pioneer pekala ki tıpkı bizim gibi kökleri hakkında ya da kendileri gibi olanlar hakkında araştırmalar yapan zeki yaşam formları ile karşılaşmış olabilir. O gün varlığımızın kanıtıyla evimizden o kadar uzaklarda seyahat ettikten sonra bin dokuz yüz yetmiş iki ilkbaharında dünyamızı terk eden beş yüz yetmiş pound ağırlığındaki uzay aracı bizim ilk uzay büyükelçimiz olacak. Onu keşfedenler sembolleri anlamasalar bile tek başına Pioneer'ın varlığı konuşacak, konuşulacaktır. Aslında tek görevi araştırma yapmak olsa da onu bulanlar için bu, bizlerin hayata oralarda bir yerde başkaları olup olmadığını bilmek için teknolojimizi kullanmayı isteyecek kadar değer verdiğimizin bir işareti olmalıdır. Sadece biz mi varız? bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Ay'a ayak basışının ardından tarihte başka bir dünyaya adım atmış ilk insan olan Neil Armstrong, buluşmak için herhangi bir delilimiz olmazken olaylar zekanın başka yerde olayı tercih ettiğini kabul etmektedir. Eğer elimizde olan en iyi bilgiye dayalı olarak tahminde bulunursak, başka bir yaşamın muhtemelen oralarda bir yerde olduğu sonucuna varmamız gerekir. Armstrong'un sezgisi, kendi alanlarında son derece saygın olan diğer bilim adamları ve araştırmacılardan da yankı bulmuştur. Başka yıldızların etrafında dönen gezegenler olduğunu biliyoruz ve bu gezegenlerden bazılarında uygun yaşam koşullarının bulunmasının muhtemel olduğunu da biliyoruz. Dolayısıyla sadece bizim var olmamız gerçekten tuhaf olur. Kainatın yaşamla dolu olması çok daha olası bir durumdur diyor Berkeley. bin dokuz yüz Berkeley, Kaliforniya Üniversitesi'nden fizikçi Dan Werthimer. bin dokuz yüz altmış bir yılında astronom Frank Drake, kainatımızın başka yerlerinde var olma olasılığı olan zeki medeniyetlerin sayısını tahmin edebilecek bir denklem öne sürecek kadar ileri gitti.
Drake'in denklemi olarak bilinen formül, bilim adamlarının zeki bir yaşam için gerekli olduğuna inandıkları yedi etkeni temel almıştır. Yıllık yıldız oluşumu oranı ve yaşam için uygun gezegenler üreten bu yıldızların sayısı gibi eğitimli tahminler kullanılan, kullanılan Drake'in denklemi, kainatta on bin kadar zeki medeniyetin var olabileceğini öne sürmektedir. Öte yandan şu an için uçsuz bucaksız kozmosun içinde tek başımızaymışız gibi görünüyor. Bilim adamları bugün bulunduğumuz kainatın bir ucundan diğerine yaklaşık on yedi milyar ışık yılı uzunluğunda olduğuna inanmaktalar. Öte yandan Samanyolu galaksisi tek başına yüz bin ışık yılı büyüklüğündedir. Tüm kainat içinde tahmini galaksi sayısı iki yüz milyardır. Her bir galaksi bizimkinin de içinde olduğu iki yüz ila beş yüz milyar yıldızın aynı komşuluk bölgesinde bir yerde bulunmaktadır. Böylesine ürkütücü istatistikler karşısında orada bir yerlerde zekanın varlığı ihtimali yüksektir. Hatta bazı araştırmacılar bir ya da birkaç form ile bağlantıya hali hazırda girmiş olduğumuzdan şüphelenmektedir. Somut bir bilginin yokluğunda pek çok insan sadece bilme olarak tarif edilen derin bir önseziyle yalnız olmadığımız duygusuna sahiptir. Bu bilmede Tanrı ile bağlantılı çok daha yüce bir evrensel varlığın duygusu vardır. Böyle bir varlığın bir Tanrı olmadığını anlasak bile başka bir yaşam bularak kendi esasımızın gizemini çözmeye daha yaklaşacak olmanın umudunu taşırız. Başka bir yaşam aramamızın değerini yorumlarken Carl Sagan şöyle bir gözlem yapmaktadır. En derin anlamda dünya dışındaki zekayı aramak kendimizi aramak demektir. Belki de Sagan'ın düşüncesinin temeli köklerimizi aramanın bizi eninde sonunda yaşamın gizinin en büyük kanıtına götürme ihtimalidir. İnsanoğlunun gizemi. Her ne kadar zekanın kainatta başka bir yerde bulunma ihtimali olsa da şimdilik insan ailesi yaratılışta eşsiz gibi görünmektedir. Dünyamızın ötesinde yaşayan bir varlık bulunursa ve açıkça teyit edilse bile bize benzememe olasılığı mevcuttur. Tüm olasılıklarda bizim tek tür form olduğumuz değişmemektedir. Eşsizliğimizin ışığında bizi birbirimizden bu kadar farklı yapan şeyin kesinlikle özelliklerimiz olduğunu görebiliriz. Ve bu aynı zamanda geleceğimizin en büyük tehditlerinden kurtulmak için bir anahtar tutuyoruz anlamına gelmektedir. Öte yandan böyle bir anahtarı bulmak için belki de öncelikle her şeyin en eski ve en zor bilmecesini hesaba katmalıyız. İçimize bakarak kim olduğumuzu keşfetmeliyiz.
Birinci bölümün sonuna geldik. Birinci bölümün özeti. yirmi birinci yüzyılın ilk yıllarında insanoğlu tarihin en büyük tehlikesiyle karşılaştı. Üçüncü bir dünya savaşı ihtimali, ilaca dayanıklı hastalıklar ve insan klonlama gibi biyolojik teknolojilerin belirsiz sonuçları bugün türümüzün geleceğini tehdit etmektedir. Tarihin en gelişmiş biliminin varlığında varlığımızın belki de en temel olan sorusuna yanıt vermeliyiz. Biz kimiz? Tarih kendimizi bilmek için yaptığımız araştırmanın hikayesidir. Yolculuğumuz ırk, inanç, miras ve yaşam tarzının farklılıklarının nasıl insanın insana yaptığı insaniyetsizlik olarak tanımlanan zulümlerin temeli olarak kullanıldığı örneklerle noktalanmıştır. Tarihçiler yirminci yüzyılı tarihteki tek kanlı yüzyıl olarak tanımlarlar. Aynı dönemde doğal felaketler ve AIDS salgınında ölenlerden çok daha fazla yaşam, soykırım ve etnik temizlikler sonucu sona ermiştir. Son yüzyılın şiddetinin kökünden gelen pek çok konu bugün hala devam etmektedir. Çözülmemiş olan bu konular bölgesel boyuta çıkmıştır ve bugün dünya barışını tehdit etmektedir. Son elli yılın teknolojisi, Güneş sistemimizin ve bugün daha ötesinin en uzak bölgelerini tanımak için araştırmalarını genişletmiştir. Pioneer on, uzayın derinliklerindeki kaydedilmiş yolculuğuna dokuza altı inç boyutlarında tasarlanmış plakası ile yıldızlar arası yolculuk yapan ilk arama kartımız olarak devam etmektedir. Eninde sonunda köklerimizi araştırmamız bizi ipuçlarının en önemlisine götürecek gibi görünmektedir. Yaşamın kendisine. Yaşamı ve özellikle de kim olduğumuzu genel olarak anlama yoluyla varlığımızı tehdit eden farklılıkları yenmenin anahtarını keşfedebiliriz.